Selamlar YouTube tayfa, nasılsınız, iyi misiniz?
Hello Kenan.
Sağ olun, biz de iyiyiz. Bugün Mert'imle beraber Fortnite oynuyoruz. İnşallah birinci olacağız. Değil mi Mert Bey?
Olacağız.
Olacağız. Haydi bakalım. Tabii. Ulan sen ne kadar, sen buralara nereden geldin? Aa, Türkçe mi konuşuyor lan bu?
Kim o? Sünger Bob mu?
He.
Evet oğlum, oyun zaten full Türkçe ki bu oyun.
Abi çok güzelmiş lan. İlk defa fark ettim amına koyayım.
Ya anlaşmalı olan şeyleri Türkçe koyuyorlar genelde. Mesela chapter'lar falan öyle oluyor. Bak mesela bir tane ses kaydı falan oluyor, onlar Türkçe oluyor.
İlk defa dedim Allah Allah işte bu deyince şaşırdım. Neyse. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. YouTube tayfa, sizin destekleriniz bizim için çok ve çok önemli. Fortnite videoların devamı gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Mert geliyorum ben. Bu oyun bu el birinci olacağız.
Oh be falan da diyor.
He?
Oh be falan da diyor.
Vay. Şey yok mu? Bunun bir tane yakın arkadaşı vardı. Unuttum lan ismini.
Peki.
Patrick, Patrick he.
Gelecek de ne zaman bilinmiyor.
Bir isim var. Sıktı.
Sıfır isabetle mükemmel oynayalım. Ben yanlarına gidiyorum.
İsabet ettim de yandan da birisi sıkıyor ha. Aha gördüm. Oha oha oha.
Ben yanına gittim.
Tamam git sen, ben de geliyorum, peşindeyim. Bana sıkıyor gene orospu. O ev. Şurada. Mermim bitti. Mermi değiştiriyorum, dur. Öleceğim lan, öleceğim. Allah, Mert'ten bayıldım, arkala. Lan şurada lan.
Biri öldü, biri öldü.
Lan.
Sakin dur dur, biri öldü. Birini baydım. Double kill. Pa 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 pa.
Sen kaldın.
Gel. Gel yukarıda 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 gel. Gel.
Çıkamadım seni. Ha lan. Allah kahretsin.
Bir double kill aldım ben orada.
Çok güzel, tamam. Ya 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 ya. Hadi hadi tamam. Şimdi şunu al. Bunlar şunun yerine bunu alak, tamam.
Dur sana şimdi can atacağım. Kiti bas. Kiti bas.
Bastım kiti. Fulleyim mi diyorsun direkt?
Yo basamam. Aynen fulle fulle. Tamam şunu da bas fulle.
Kanka damacana mı?
<laughs>
Harbiden abi damacana amına koyayım.
Bidon o bidon.
Bir de onun yerine şöyle yapalım. Tak. Tamamdır.
Kaç kaldı?
Ne?
Kaç şeyin kaldı? Yani kaç şey kaldı onun damacanın? İşte değil mi?
Vallahi kırk. Allah Allah.
Yere at bence onu. Zaten kırk.
Attım direkt. Aşağıda falan ne varmış ya böyle? Ha, geçen geldiğimiz yerden burası. Tamam.
Lootlanmış zaten ya belli oluyor.
Bakayım benim silah silahımın mermisi var mı?
Aha, senin en sevdiğin arbaletten bu.
Ne oluyor lan?
Bu ne olduğunu bilmiyorum.
En sevdiğim arbaletten mi buldun? Neyin okuydu lan o?
Eros'un oldu.
He. Ne oluyor? Siri sen...
Aha sniper.
Siri ne diyorsun abi?
Sniper ha.
Mert'in dibi. <laughs> Bir dakika. Şöyle yapayım.
Sandığım yerde adam çıktı ya.
Aa dur dur dur. Öldün mü?
Yo ya, ayak sesi var gördüm. Ben senden kaç kilometre uzaklıkta?
Abi ben de gidiyorum. Nereye gidiyorum bilmiyorum. Başım dön. Bismillahirrahmanirrahim. Mert Bey.
Tamam gel. Sen varsa sıkıntı yok ya. Ne oluyor lan?
Ama ha bu bence bu ışınlanar ışınlananlar kanka bence diyorum ama.
Ne işe yarıyor ya?
Ola
Tamam ben ışınlanınca gelecek mi? Bekle.
yok lan ama sen ışınlanınca gelmedi ki.
O zaman değildir kanka.
O zaman değilmiş yani.
Gel sen de ışınlan. Sen de ışınlan seri.
Abi benim kafa bir milyon oldu ama.
Şu an alanın en sıkı yerindeyiz var ya.
Şu an alanda burun burunayız ha.
Tepeye çıktım ben.
Oğlum hiç mi mermi yok be? İşaret at. Hemen sniper'la tak tak.
Dur dur. Adam var orada. Yavaşça gidelim.
Aha. Mert, Mert şurada. Vuramadım.
Tam lokas. Yön nerede?
Yuk- yukarıya doğru çıktı. Şuraya doğru çıktı. Hiç arka mısın? Dur bir dakika. Aha gördüm. Şuradaydı bak. Şurada gördüm.
Nerede?
Yukarıda mısın sen?
Nerede bir daha söyle.
Bir dakika kanka. En son yukarıda gördüm. Abi şunu alayım ben ya.
Burada olabilirler.
Ha. Bizi bulabilirler mi?
Araç geliyor yukarıda. Tam yukarımızda araç var.
Evet evet.
Sessiz.
Ben de şu an ben de kılıcımı aldım.
Kılıç var.
Hazreti Ali'nin kılıcı. Araba var ha.
Ben şuradan dolanıp ben tepeye çıkıyorum.
Çıksın. Alan geliyor, alan geliyor. Allah. Lan oğlum. Haydi haydi.
Benim canım doksan dokuz.
Geldim ben de tam.
Ada, araba var ya. Korna çalıyor.
Haydi.
Değil mi? Alana çok uzak yani Devran.
Farkındayım. Aa, ışınlanma şey mi bu? Brr, oğlum bu nasıl bir şey mi? Kullanamadım ya.
Sağ, sağ tıka tıklayacaksın, ışınlanıyor. Arabaya ver arabaya.
Adam mı var? Adam mı var? Patladı lan. Aa, sıkıyor. Abi ulti açacaktım tam ya. Mert burada.
Bayağı yedi. Bana doğru yuvarlan. Orospu çocuğu.
Hayır. Hayır. Allah kahretsin. Allah.
Kendini de öldürdü, seni de öldürdü. Var ya, beni izle beni.
Of ya. Evet arkadaşlar, bu saatte şu an Mert'i izliyoruz. Acaba ben canlandır... Aa, canlandırma kartımı alacağım, doğru.
Devran alamayacağım gibi.
Pepe ölme Pepe. Pepe ölme. <laughs>
Alamayacağım gibi. Neyse altını alırız artık, yapacak bir şey yok.
Ya, oyunun sonuna gelmiş zaten, ne altını ya. Allah. Pepe ölme Pepe.
Az mermim kalmış. Aha bak orada var piç.
Haydi. Aslanım benim be. Hey be.
Tam öldü o ya. Alandan çıkamaz o. Aynen bak öldü.
Kral moruk.
yedi mermim var he taramalıda.
Ya tarih olacağız ya da tarih yazacağız.
Ya da mermi bulacağız. Ananı sikeyim.
Adam var.
Allah. Bir sene bile silah yok mu? Vay ananı sikeyim oyun gibi. Birinin yanına ışınlanacağım gibi.
Aha. Mert sen kaldın.
Allah'a ekber.
Yine de ben kaldım boş yere.
Ben mermiyi çukalarsam. Mermi de yok. Ananı sikeyim oyun.
Abi hiç mermi kullanmadan şey birinci olman yok muymuş bu arada?
Yok gibi devran.
Haydi.
Işınlanma gel seri.
Haydi. Ulan var ya can çekişmeli. Can çekişmeli yemin ediyorum ya. Beni
Oo! Adamı gördün mü? Dibinden geç.
Evet gördüm gördüm. Allah'ım Allah'ım.
Ha merminin azizliğine uğradım yoksa.
Neyse. YouTube tayfa bu videoluk da bu kadarlık olsun. Destekleriniz bizim için çok önemli dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.